Cano!
Ne oldu lan?
Cano şu cağ kebap var ya mahzeni. Bir et yapıyor, bir et yapıyor, anlatamam sana.
Geri zekalı vuracağım şimdi yumruğu. Bir şey oldu sandım. Ne cağ kebabı? Param var cepte beş kuruş.
Çok güzel yemek, gel gel.
Yürü.
Gel ben hallederim, gel ben hallederim.
Yürü eve yumurt. Ulan.
Allah aşkına gel ben hallederim.
Ulan nasıl halledeceksin gerizekalı?
Halledeceğim ben. Ben halledeceğim, rahat ol sen. Of Cano ne yedik ama ya.
Ne yedin? Öküz gibi yedin hayvan. Öküz gibi yedin.
Ay ay.
Benim kalbim küp gibi atıyor. Hesabı nasıl ödeyeceğiz?
Cano hesabı öderiz, o iş bende. Ben bir gidip geleyim lavaboya.
Tamam, lavabo dönüşte hesabı öde ve...
Ya rahat ol sen, rahat ol, o iş bende.
Öküz gibiydi hayvan. Öküz öküz yedi.
Abim afiyet olsun.
Sağ ol abi.
Abi şu hesabı halletsek artık biz dükkanı kapatıyoruz ya. Geç oldu, senden başka da kimse yok içeride.
Abi arkadaş tuvalette o ödeyecek. Bende para yok. O getirdi beni. O soktu içeri. Yedik.
Kurban oldum, ne tuvaleti, biz tuvaleti temizleyi saatler oldu, içeri kapatıyoruz. Dükkanın temizliği yapıldı, sen saatten haberin yok herhalde.
Ulan Mahmut, ben senin ciğerini şiş yapmaz mıyım?
Abi bu ne ya, gözünü seveyim. Abi şimdi az bir şey olsa benden derim tamam mı, ama şimdi bunu ben almasam sizden alışkanlık haline getirecek yani. Kurban oldum ya, şuraya bak ya. İkiniz mi yediniz bunu siz ya?
Abi. Abi siz bulaşıkları nerede yıkıyorsunuz? Allah belanı versin Osman. Allah belanı versin. Köpek gibi et yanı ağzının içinde çıban çıksın inşallah. Aga be daha var mı be ya? Buldunuz diye komple yıkatacağınız her şey herhalde.